Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, bir miniş açılımı yapacağız. Bu küçük minişlerden olacak ama şu şunlar gibi küçük olmayacak. Onlar gibi küçük olmayacak anlayacağınız orta boy olacak. Ve bu sefer de açılışta erkek minişleri kullanmak istedim. Neyse. Hemen getiriyorum. Evet, getiriyoruz hemen. Minişlerimiz görünmüyor. Böyle minişler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok tatlılar. Onları şimdilik şuraya koyuyorum. Ve siz çekilin. İngiliz, Siyam, Limon gelin buraya. Geldik. Bir dakika, kamerada görünmüyorlar. Oo, ne yapıyorsunuz? Ne oldu? Bakın kimler var. Yeni arkadaşlar bunlar görüyor musunuz arkadaşlar? Şansınıza bakın. <laughs> Hemen açalım, hemen hemen. Tamam, o zaman bir kenara geçin. Bunlar da bize kaldı. Evet arkadaşlar, hemen açalım. Ama önce kutuyu inceleyelim. Burada şöyle küçük bir köpekçiğimiz var. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Şöyle küçük bir köpekçik. Şurada pardon. Bir maymuşçuk var. Siyam kedisi var. Keçi var. Siyam kedisi mi?
Sonra burada yine burada bir hamster var, kedi var, yine siyam kedisi, keçi bilmem ne. Ve burada sıfır üç yaş kullanamazmış. Burada tabii ki de olmazsa olmazımız logomuz var. Görüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Minişleri görmüyorsunuz. Neyse hemen açalım. Görüyor musunuz kamerayı? Evet, görüyorsunuz. Açılmıyor. Açılmıyor. Açıl. Açılmıyor. Woohoo, ne kadar da güçlüyüm. Görünüyor mu? Minişimizi çıkartalım. Kurtarın bizi buradan. Kurtarın, kurtarın, kurtarın. Biraz sakat bir video olduğunu ben de biliyorum. Ve bir çıktı. <laughs> Bakar mısınız şunun sevimliliğine arkadaşlar? Çok sevimli. Çok sevimli. <laughs> Ben neden bu kadar sevimliyim arkadaşlar? Ay, ay ne oluyor? Bakın çok sevimli. Ee, kamerayı göstermiyorum. Burada böyle bir turuncu tonu var. Sonra gözleri yeşil, güzel bir ton. Ve oturuyor arkadaşlar. Çok tatlı bir şekilde oturuyor. Çok tatlı bir şekilde oturuyor. Sonraki minişimize geçelim. Yine aynı. Yine. Yine dört yaş ve üstü kullanabilir yazıyor. Ah, yanlış fokusladım. Açalım hemen. Açıl. Açılmıyor.
Kolay bir şekilde. Miniş, seni kurtaracağız oradan. Çok bağırdım. Arkadaşım, dostum, geliyorsun buraya. Ah, çıkarın bizi buradan. Ben burada kalmak istemiyorum. Kaç gün kaldım bilmiyorum. Eh, gerçekten de bilmiyorum arkadaşlar. Açıl. Açıl. Heh, açtım. Bu arada video altı dakika olmuş video. Pek uzun değil. Arkadaşlar bir şunun sevimliliğine. Çok sevimli. <gasps> Arkadaşlar yedi dakika olmuş. Bakın. Çok sevimli değil mi? Şöyle. Çok sevimli. Şöyle gördüğünüz gibi bebek mavisi mi? Bilmediğim bir e, ton. Ama mavi tonu. Gözlerine bakıyorum. Gözleri sanırım fuşya ile kırmızının karışımı gibi bir şey. Ve çok kıvırcık kıvırcık böyle saçları var. Çok güzel. Neyse. Merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, like'lar atmayı unutmayın. Bay bay. Video sekiz dakika olmuş.